Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Gökhan Bingöl. Neredeyim? Yukarıda arenadayım arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi. Son videomuzda ne yapıyorduk? Buraları kestik, kırdık, bir şeyler yaptık. Follukları gördüğünüz gibi yuvalıkları karşıya aldım. Sadece şu biraz kara kedi gibi oldu. Bu buraya sığmadı. Şu kirişten dolayı bir 5 santim falan şöyle dışarıda kaldı. Ama ne yapacağım arkadaşlar? Bu yuvalıkları biraz daha 5 santim bu tarafa alacağım ki düz olsun. Böyle bir niyetimiz var. Allah'a şükürler olsun. Acayip bir fırtına var arkadaşlar dışarıda. Şöyle göstereyim size. Rüzgar inanılmaz. Şöyle bir zoom yapayım. Çok fırtınalı bir hava var Antalya'da şu an bugün. O yüzden dışarı çıkacak gibi değil. Yarın da daha çok olacak. O yüzden öyle bir sıkıntımız var bu aralar, böyle rüzgarla alakalı, yağmurla alakalı büyük sıkıntılar yaşıyoruz. Şimdi yumurtalarımız var arkadaşlar. Bozumuz ikinciyi atmamış. Bu yumurtanın biri nerede hala anlamış değilim. Bu niye tek yumurtlamış? Bir yerlerde mi? Onu da bilmiyorum. Bu erkeği arkadaşlar. Bunda var mı bir şey? Bunda yok. Evet, başka. Şimdi bu niye kusuyor? Ne kusuyor? Bir bakayım. Bir anormallik mi var kuşta? Yok. Herhangi bir sıkıntı da yok. Bunu ben videodan sonra bir elime alayım da bir zayıflama var mı bir bakayım. Kuşları şimdi yemlemedim. Yemleyeceğim. Son videoda dedim ya arkadaşlar, bu kuşların kafaları bu niye böyle kusup duruyor lan? Sen ne yedin de bir şey mi yedin? Bir anormallik var şunda. Canımızın yavrusu niye böyle bir bakayım. Zayıflama var mı kızım sende? Yumurtlayacak bu da. Kıçında yumurta var ama niye böyle bilmiyorum. Gel bakayım. Bir sıkıntı da görünmüyor. Sesi soluğu yerinde. Herhalde taş maş yedi. Ondan kusuyor. Kusması iyidir ama. Aynı bizdeki gibi hani midemizin almadığı bir şeyi kustuğumuz zaman rahatlıyoruz ya. Hayvanlarda da o şekilde arkadaşlar. Kafalarını görüyorsunuz. Son videoda dedim ya, bunlar ne yapmışlar? Bunların kafaları böyle kararmış. Şimdi buldum. Ne olduğunu buldum arkadaşlar.
Bu şeyin içine, suluklarının içine ben şey koymuştum bunları. Nasıl tarif edeyim size? Bu tahin biliyorsunuz, tahin. Tahin pekmez karıştırıyoruz ya, tahinin yağı var arkadaşlar. Tahin de susamdan yapıldığı için çok büyük katkısı var hayvanlara kilo bakımından. Onun yağından koymuştum biraz. Bunların kafaları yağ yani. Yağ olmuş arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. Bazı kuşları kapattım arkadaşlar. Eş alsınlar diye, yuva yapsınlar diye. Mesela bu canımın yavruları buraya koydum ki buraya öğrensinler. Çünkü hepsi birbirlerinin yerine giriyorlar. Şu gökün kanadında bir şey dikkatimi çekti. Ne oldu? Ona bir bakayım. Bir anormallik mi var burada? Ha yok. Bir sıkıntı yok. Görünmüyor. Şimdi bir yemleyelim. Ben size ne yem verdiğimi de tarif edeyim arkadaşlar. Sevgili yağmur var. Rüzgar var dışarıda. Şimdi bir yavrumuz da ölmüş bu arada. Buraya koydum. Daha sonra atacağız. Şimdi bu yemin içinde ne var arkadaşlar? Size onu göstereceğim. Nasıl bir yem kullanıyorum? Ne gibi faydası var? Kış aylarında özellikle bu yem ne işimize yarar? Şimdi önce bir yemi tanıtayım ben size. Bakın. Şimdi bunda, tamam mı? Şöyle biraz zoom çakayım. Heh. Bundaki buğday pahalı bir buğday arkadaşlar. Normalde beyaz beyaz olanlardan falan değil. Veya şöyle bakarsanız ezik büzük buğdaylardan değil bu. Piyasada iki çeşit, üç çeşit buğday var arkadaşlar. O geçenki Ufuk abi de bahsetmişti ya size. Aynı o şekilde Rus buğday değil bu. Orijinal bunlar makarnalık buğday diye alırsanız daha bir faydasını görürsünüz. Bunda ne var şimdi? İyi buğday var bir. Buğdayı ben ayrı aldım. Karışık aldım arkadaşlar. Karışık yem var bunun içinde. Ondan sonra bu kırık mısırlardan aldım. Kırık mısır var. Bir de arpa var arkadaşlar. Arpayı da ayrı aldım. Kenevir var. Keneviri de ayrı aldım. Yani bu yemin içinde karışık var. Normal ayrı buğday var. Kırık mısır var. Kenevir var. Bir de arpa var arkadaşlar. Kış aylarında özellikle çok faydası var arpanın ve mısırın hayvanları kilolandırmak açısından. Bunlara koyduğum bu kadar işte arkadaşlar. Evet, bu kadar yem veriyorum bunlara. Şöyle koyacağım. Şimdi güzelce lezzetli bir şekilde yiyecekler.
Şimdi şöyle yapın, tamam mı? Karışık veriyorsunuz ya kuşlarınıza. Bakın bazen şey yapıyorsunuz. Yanlış yapıyorsunuz. O yüzden onu da size söyleyeyim arkadaşlar. Bakayım inebilecek mi çakmak? Bakayım çakmak inebilecek mi? Şimdi sadece karışık verirseniz, tamam mı? Buğdayı yemiyor bu hayvanlar arkadaşlar. O yüzden sadece karışık buğday, karışık yem vermeyin. Ne yapabilirsiniz biliyor musunuz? Buğdayı da yemeleri için. Buğdayın içine arkadaşlar çok az bir karışık verebilirsiniz, tamam mı? Çok az bir karışık yem verebilirsiniz buğdayın içine. O zaman fazla göze batmaz. Ama şimdi sırf karışık veriyorsunuz. Daha sonrasında buğday verirseniz buğdayı yemiyorlar. Siz bunları kandırın yani. Buğdayın içine çok az bir şey verin. Karışık koyun. Onu yesinler. Sadece karışık verirseniz buğdayı bu sefer yemiyorlar. Bir. İkincisi yem önlerinde kalmasın arkadaşlar. Açlığı hissedecek hayvan. O yüzden devamlı yem durmasın önlerinde. Yiyecekleri kadar verin. Bazı arkadaşlar soruyor işte 10 tane kuşa ne kadar vereyim diye. Ben ölçmüyorum arkadaşlar. Göz kararı veriyorum. İşte gördüğünüz gibi göz kararı döktüm. Ölmezler yani. Açlıktan ölmez kuşlar, korkmayın. Sadece mesela bunlar şimdi hepsi dağılacak. Dağıldığında dipteki yeme bir bakın ne kadar kalmış diye. Çok az bir şey kalsın. Ben şimdi bir de akşam üzeri biraz daha vereceğim. Mesela akşam üzeri de şu kadar vereceğim. Herhalde burada 2 su bardağı anca vardır, öyle söyleyeyim size. Yani anlayacağınız şu an oraya 3 su bardağı falan yem koydum, öyle söyleyeyim. Kaç tane kuş var herhalde? Bir 20 tane 25 tane kuş yiyor şu an onları. Bakalım çakmaklı inebilecek mi? Bir de şunu tavsiye edeyim size arkadaşlar. Mesela böyle bir kümesiniz var. Böyle bir kümesiniz var. Bu kadar kuşunuz var. 5 litrelik suyunuz var, tamam mı? 5 litrelik suyu full doldurmayın. Neden diyeceksiniz? Mesela diyelim ki probiyotik vereceksiniz ya. Hayvanlara kefir aldınız, kefir vereceksiniz. Onu biraz koyun. 1 litrelik, 2 litrelik falan koyun arkadaşlar. Veya hayvanlara bir kefir verecekseniz eğer 1 litrelik suluk koyun, tamam mı? İçine koyun kefiri, bir su bardağı kefiri koyun, suyla karıştırın. Susuz da bunlar. Koyduğunuz zaman hepsi o suyu içecekler, bitirecekler. Ertesi gün mesela ne istiyorsunuz? Limon koyacaksınız mesela suyunuza. 1 litre, o gün onu verin, 1 litreyi bitirsinler. Ertesi gün zaten yine susayacak bunlar. Bu sefer o 1 litreliğin içine limon koyun. Limon sıkın yani bir tane. Koyun, onu da bitirsinler. Daha sonraki gün mesela ne vereceksiniz? Sarımsak vereceksiniz. Sarımsağı ezin.
Kanat seslerinden bir şey duymuyor ki. Sarımsağı ezin arkadaşlar. Sarımsak koyun bu sefer. Öyle öyle her gün 1 litrelik suyla bu işi görebilirsiniz. Niye 5 litreye koymayın diyorum. 5 litreye koyduğunuz zaman koca su en az 4 gün gidiyor bunlara. 3-4 gün gidiyor özellikle kış aylarında. Yani 3-4 gün beklersiniz. Ama ben ne yapıyorum mesela? 5 litreliğe koyuyorum ama 1 litresini dolduruyorum. Öyle söyleyeyim. 1 litresini dolduruyorum suyun. Koyuyorum, onu bitiriyorlar. Ertesi gün mesela o gün ne vermek istiyor canım? Limon. Basıyorum içine limonu. 1 litre de su koyuyorum. Ters çeviriyorum. Onu o gün bitiriyorlar. Sonraki gün mesela sarımsak eziyorum. Onu koyuyorum. Günlük veriyorum yani ben bu hayvanlara. Öyle söyleyeyim size. 3 gün falan durmuyor su. İşime geliyor yani. Elektrolit vereceksiniz mesela. Bir gün elektrolit verin, bir gün limon verin, bir gün portakal sıkım verin. Yani vitamini çoğunlukla arkadaşlar toz olarak vermenizi tavsiye etmiyorum. Hani bu toz halde vitamin satılıyor ya, ondan vermeyin. Normal mevsimlik ne varsa ağaçlarda onlardan verin. Daha bir faydası var. Çünkü sonuçta o vitaminler canlı olarak vermeniz hayvanların faydasına. Taze taze vitaminlerden faydalanıyorlar. Ölmeden vitaminler. Şu gökte bir sıkıntı var. Bir. Şu bozumuz kurumaya girmişti arkadaşlar. Onu mesela kocasıyla beraber attım. Buraya ayırdım ben bunu. Bu yem yemiyordu. Yani sabaha çıkmayacaktı, öyle söyleyeyim size. Gidiciydi. Kına tedavisi yapıyorum ben buna şimdi. Kına ve panteramisin veriyorum. Maşallah kendine geldi. Şimdi ben bunu niye kocasıyla attım arkadaşlar? Bir tane atsaydım ben bunu buraya, bu kuşun psikolojisi bozulurdu. Yem yemez, su içmez, öyle mal gibi dururdu. Kocasıyla durması kendini güvende hissettiriyor. Daha da bir şey oluyor. Hayvan daha bir rahat ediyor. Sanki eşi yuvasındaymış gibi bir ruh haline sahip oluyor. O yüzden kocasıyla kapattım. Kocası zaten sağlıklı, sıhhatli. Benim boz dumanların babası işte bu. O arkada uçurduğum boz dumanın babası arkadaşlar. Boz dumanlı kirlinin babası, şurada duran boz duman yavrunun babası, hepsi bu. Gördüğünüz gibi, şimdi siz bunun önceki halini bilmediğiniz için belki kestiremiyor olabilirsiniz ne durumdaydı diye. Sabah çıkmayacak bir durumdaydı ama şu an Allah'a şükür iyi. Birazdan videodan sonra kursağını kontrol edeceğim. İlk başta bu yem de yiyemiyordu arkadaşlar. Yemini kendim verdim yani. Kendim yediriyordum.
Evet, canımızın yavrusu bir tane yumurtasını atmış. İkinciyi bekliyoruz. Yumurta kıçında zaten. Bu az evvel kusan var ya, o arkadaşlar. Birinciyi atmış. Bu daha yeni. İlk yumurtasını geçen hafta atmıştı. Onları almıştım arkadaşlar. Çok küçüktü. Bakalım bu yumurtalar tutacak mı? Genç bir kuş daha ilk yumurtasını attı çünkü. Zamanla bekleyeceğiz onu da. Camları da dün sildim biraz. Şöyle. Bir de şu sinekliği buradan alıp tel takacağım. Bir arkadaşımız şey söylemiş. Sinek girebilir diye. Gireceğini düşünmüyorum arkadaşlar. Burası çok rüzgarlı olduğu için yaz kış. O yüzden sinek olmaz burada. Bir de içeride şey yok, koku yok. Niye koku yok? Çünkü bu gök iyi değil. Bu gök gidici gibi. Bunu da tedaviye alacağız arkadaşlar. Gördünüz mü? Bakın. Şimdi devamlı söylüyorum. Kuşlarınızı iyi analiz edin. Kümese geldiğinizde, yemi koyduğunuzda kuşlarınızı bir izleyin arkadaşlar. Kusan eden oldu mu bilin ki o kuşta bir sıkıntı var. Bak görüyor musunuz? Sağlıklı kuş bu şekilde durmaz. Bak görüyor musun? Bak kafayı gömmüş. Bu ne diyor biliyor musun? Ben hastayım diyor. Ya bunu anlamamak için yani saf olmak lazım. Bak yemini yiyor. O çok büyük bir etken benim için. Yem yemesi çok iyi arkadaşlar. Bir kuş yem yiyorsa korkmayın fazla. Ama tedavisini uygulayın muhakkak. Yem yemiyorsa çok büyük sıkıntı. Çünkü niye? Ya bunu da makaslayacağım. Böyle hayvan yazık günah ya. İnemiyor aşağıya. Şimdi yem yiyemiyorsa bir kuş arkadaşlar hastalığın en son safhasına gelmiş demektir. Bazılarımız şunu unutuyor, tamam mı? Kuş mesela ölüyor ya. Siz zannediyorsunuz ki lan hastalandı öldü. Oysa ki kuş açlıktan susuzluktan öldü. Niye biliyor musunuz? Çünkü kuş yem yiyemiyor. Yem yiyemediği için daha da zayıf düşüyor. Çabuk ölüyor yani. Hastalığını, ölümünü kolaylaştırıyor. Çünkü yem yiyemediği zaman vücut direnci düşüyor. Hastalıkla savaşamıyor. Mesela 10 günde ölecekse kuş 2 günde ölüyor. Bu ani ölümlerin sebepleri hep bu yem yemeyip su içmemelerinden kaynaklı. Çok kanat sesi var arkadaşlar. O yüzden kusura bakmayın. Şu beyaz da kaçtı geldi buraya zilli. Onu yine götüreceğiz aşağıya.
Mesela bu kuşu acil tedaviye almam lazım. Antibiyotik tedavisini koymamız lazım. O yüzden onu buradan ayıracağım şimdi. Sonra genel olarak bakacaksınız. Kuşlarınızda pusma, pısma, yem yememe. Mesela demin ne oldu arkadaşlar? Hepsi açtı. Bakıyoruz mesela yem yemiyor hayvanlar. Yem yemiyorsa, birisi orada duruyorsa, böyle pusmuşsa, şu kuş, kümesinizde bir kuş şöyle duruyorsa bilin ki hasta. <coughs> Sağlıklı kuş yerinde durmaz arkadaşlar. İşte görüyorsunuz bozkirlileri, bozları. Bak o orada kurt çekiyor. Hareket olacak kümeste yani. Anlatabiliyor muyum? Hareket yoksa bir kuşta bir sıkıntısı vardır onun. Elinize alın, bir kontrol edin. Bir zayıflama var mı? Kuruma var mı? Bak. Gümüşümüz yatıyor orada. Bülent'in fantom gümüşü bu. Ne sıkıntın? Bir bakayım şuna. Yumurta kıçına gelmiş. Yumurtlayacak bu kuş. Şimdi ben şu çuvalı buraya koydum. Bakın bunun içinde çampürü var, tamam mı? Şimdi hayvan geliyor, yuva yapacak ya. Ben ne yapmışım, bunu koymuşum buraya. Geliyor bunun içinden çekiyor böyle. Götürüyor yuvasına, götürüyor yuvasına. Ben bunu ortaya koyup şunun üstüne koyayım. Bak ilk başta ben çuval koymamıştım. Bak hep dökmüşler buraları, görüyor musunuz? Bunu bilerek koydum. Bu hep burada durur arkadaşlar benim. Kümeste hep burada durur. Buradan içinden alır götürür, alır götürür. Yuvasına dizer. Götürür yuvasına, dişiye verir. Dişi de yuvasını yapar. Oradan da zaten şeyi anlıyorsunuz. Biliyorsunuz yani bu kuş yumurtlayacak diye. Ya kızım. Ya sen niye böyle yapıyorsun ki yavrum? Ha? Burası senin yuvan değil. İşte serbest kalınca da böyle dert. Bak. Bu gelecek şimdi. Bu buraya girdi değil mi? Bu buraya girdi bu zilli. Şimdi kuş yuvanın sahibi geliyor. Tamam mı? Bak yumurtalarımız nasıl ziyan oluyor? Canlı gösteriyorum size. Bunu attık. Şimdi bakalım. Dişi gelecek şimdi oraya. Onlar içeride kavga ediyorlar. Ondan sonra olan yumurtayı oluyor. O yüzden dikkat edin. Özellikle bu bekar kuşlarınıza çok dikkat edin arkadaşlar. Yumurtalarımızın ziyan olmasını bunların şeyleri bunlar işte yapıyor. Yumurtalar ziyan oluyor. Yuvanın içinde tepişiyorlar, kavga ediyorlar. Yumurtalar ya kırılıyor, ya çatlıyor, ya da dönüyor, bozuluyor. Siz de bekliyorsunuz ki yumurta çıkacak, yavru çıkacak diye. O yüzden ona çok dikkat edin. Özellikle bekarlardan. Böyle kızgın bekar oldun mu büyük sıkıntı. Özellikle erkekler çok büyük dert arkadaşlar. Yavruyu bile dövüp öldürebiliyorlar. Bunları göz ardı etmemenizi tavsiye ediyorum.
Onun haricinde başka bugünlük herhangi bir şey yok. Bak yuvasına çıkacak. <clears throat> Şekeriyle de yağlı mira eş almış. Bu da benim arsada uçurduğum şekerim arkadaşlar. Miramızı eş almış. Alsınlar bakalım. Bunların yavrusu uçurulur arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. Bunların yavruyu bir uçuracağız bakalım. Nasip olursa. Ondan sonra ayıracağım. Bir takım yumurta çekeyim de. Bir takım yumurta çekeyim de ayıracağım onları daha sonra. <coughs> Şimdilik de videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Like atıp abone olmayı unutmuyoruz. Allah'a emanet olun. Ben şu gökün bir tedavisine başlayayım. Bozumuzun kına tedavisine devam edeyim. Kınayı soranlar var. Aslında ben bugün onu size tarif edecektim. Yapacaktım uygulamalı da. Bugün geçti artık. Bundan sonraki videoda uygulamalı bir tedavi yapalım. Sizin de aklınızda bulunsun. Kesin sonuç alacaksınız ondan zaten. Evet, şimdilik bu kadar. Like atıp abone olmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Gökümüze de bir 500 like alalım.